Şeyin oradan geliyorsun aşağı. Vali Park'a doğru yürü. Aydın sokağından giriyorsun. 200 sokaktan sol yapıyorsun, içeri giriyorsun. Bayağı bir gidiyorsun böyle. 200 metre gidiyorsun.
Kuş bulduk da kuşa vereceğiz. Yaralı bir kuş vardı, ona vereceğiz.
At abi onu.
Ne taraftan
Su var mı ya?
Kırık değil mi?
Kırık tabii canım.
Ağzına sokma.
Ne oldu?
Bilmiyorum. Burada burada.
Ne oldu? Ne oldu?
Nerede kuş?
Ben yakaladım. Doğam gereği hayvanı.
Hala bir. Bilmiyorum tam nerede olduğunu.
Baksana.
Ama ormanda gezerken bulduk, tahminimce bir aladoğan veya bir şahine benziyor. Yırtıcı bir cins, kuş türü. Araçta geçiyorken gördük. Sonra araçtan inince bizden kaçarken kanadının kırık olduğunu gördük. Yani daha fazla zarar çekmesin, yaşamı tehlikeye düşmesin diye aldık geldik. Sağlıkçıyım ben. Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü'ne, Bölge Müdürlüğü'ne bilgi verdik. Gerekli birimlere ulaştık. Gelip alacaklarını söylediler. Ben bir sağlıkçı olarak onlar gelene kadar gerekli pansumanını yaptım. Antibakteriyel pomatlarla güzelce yarasını temizledim. Tahminimce bir ateşli silahla yaralanmış. Çünkü kanadında bayağı bir parçalı kırık var. Delinmiş şekilde. Yani yaşaması için elimizden gelene, bize düşeni yapmaya çalıştık.
Çok sık görülüyor mu bu hayvanlar bu bölgede?
Arnavutköy konum olarak ormanlık bir bölge içerisinde kaldığı için bu tür kuşlar yani doğada oldukça bulunuyor. Burada Arnavutköy civarında da bayağı var.
Besleyeceksiniz herhalde şimdi bir de.
Yani besleyebilecek durumda bir şeyler vereceğiz ama inşallah yer.